Herkese merhaba, ben Psikolog Aymelek Gülşen. Bugünkü videomuzda çocuklardaki öfke duygusundan bahsedeceğiz. Pek çok zaman ebeveynler çocuklarının öfkeli davranışları ve şiddete olan eğilimleri sebebiyle terapiye başvurabiliyorlar. Öfke de tıpkı sevinç, mutluluk, heyecan, üzüntü gibi çocuğun duygusal gelişiminde oldukça büyük bir role sahip ve olağan bir duygudur. Yani aslında çocuğun öfke duygusunu yaşamasında herhangi bir problem yok. Burada önemli olan nokta çocuğun öfke duygusunu sağlıklı bir şekilde ifade edebilmesidir. Ebeveyn olarak çocuğun kendisini ve yaşadıklarını anlatması konusunda çocuğa olanak tanımak, bu konuda destek vermek oldukça önemlidir. Eğer evin içinde şiddet söz konusuysa, olumsuz ve yıkıcı bir dil kullanılıyorsa, çocuk bunu model alarak öfkesini o da bu şekilde ifade etmeye başlayacaktır. Bu yüzden ebeveynlerin ve çocuğun bakımını sağlayan kişilerin öfkelerini nasıl ifade ettikleri, davranış tarzlarının ne olduğu oldukça önemlidir. Unutmayın ki çocuklar sizin davranışlarınızı kopyalar ve kendi hayatlarına entegre ederler. Çocuğun öfkeli davranışları ne zaman ortaya çıkmaya başladı? Hangi zamanlarda öfkeli davranışlar artıyor? Hangi zamanlarda öfkeli davranışlar azalıyor? Bunları tespit etmek de öfkenin kaynağını tespit etmek için oldukça önemlidir. Farz edelim ki son iki aydır öfke patlamaları yaşayan bir çocuk söz konusu. Bu durumda düşünmemiz gereken şey şu. İki ay öncesinde çocuğumun hayatında, günlük rutininde herhangi bir değişiklik oldu mu? Bunları değerlendirmek çocuğun aslında tam olarak ihtiyacı olan şeyi net bir şekilde belirleyebilmek adına oldukça önemlidir. Peki çocuğun öfke patlamaları yaşadığı anda ebeveyn olarak neler yapabiliriz? En başından söylediğim gibi ebeveyn çocuğun öfke duygusunu bastırmamasına, bunu ifade etmesine destek olmalı ve buna olanak sağlamalıdır. Mesela çocuk öfkeli anda eğer ağlamak istiyorsa onun dikkatini dağıtmaya ya da ağlamaması için çabalamanıza gerek yok. Bırakın ağlasın. Sadece o ağlarken sizden yapmanızı beklediğimiz şey onun yanında olduğunuzu ve onu anladığınızı göstermek olacaktır. Ben buradayım, senin yanındayım. Bunun senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum. Çok öfkelisin, çok kızmışsın şeklinde çocuğun hem yaşadıklarını ona yansıtmak, duygusunu yansıtmak, onu önemsediğinizi, onun yanında olduğunuzu ve onu anladığınızı ona göstermeniz çocuğun öfke duygusunu kontrol etmesinde bizim için büyük bir avantaj sağlayacaktır. Fakat özellikle kriz anında çocuğun öfkelenmiş olduğu konuyla ilgili olan konuşmalarınız çocuğun bir kulağından girip diğer kulağından çıkacaktır. Bu yüzden hem siz hem de çocuğunuz sakinleşene kadar birazcık zaman tanıyın.
Sakinleştikten sonra çocuğunuzla bu konuyla ilgili rahatlıkla konuşabilirsiniz. Biraz önce çok öfkeliydin, tam olarak neler oldu, neler hissettin, bana anlatmak ister misin şeklinde yaşadıklarını ve kendini ifade etme konusunda onu destekleyebilirsiniz. Kriz anı bittikten sonra çocuğun öfkelendiği şeyin resmini çizmesi gibi somutlaştırma teknikleri de bu anlamda aslında çokça işimize yarayacaktır. Aynı zamanda rahatlama tekniklerimiz var. Diyaframdan nefes alma, birden ona kadar sayı sayma, güvenli bir yer hayal etme gibi rahatlama teknikleri çocuğun öfkesini kontrol etmesi konusunda oldukça avantajlı olacaktır. Aynı zamanda çocuk bu kaynaklara ne kadar çok sahip olursa o kadar kolay öfkesini kontrol edebilecektir. Siz tüm bunları denediniz ama yine de bir sonuç alamadıysanız ya da artık işler çığırından çıkmış durumdaysa mutlaka bir uzmandan destek almanızı öneririm. Keyifli günler dilerim.